Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen AKINCI Projesi kapsamında Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA 30 bin uçuş saatini başarıyla tamamladı. Türkiye'nin ilk milli insansız hava araçlarını üreten Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar AKINCI TİHA 30 bin uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde önemli bir kilometre taşını daha geride bıraktı. Şu ana kadar 8 ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalanan Bayraktar AKINCI etkin bir şekilde görev yapmaya devam ediyor. Milli TİHA havacılık tarihinde ilk defa gerçekleştirilen uçuşlarda yer aldı. Bayraktar AKINCI ve Bayraktar Kızılelma'nın ilk kez 24 Nisan 2023'te Çorlu'da yapılan testte gerçekleştirdiği ve dünya havacılık tarihinde bir ilk olan yakın kol uçuşunun ardından Teknofest 2023'te ise yeni bir ilke imza attı. İstanbul semalarında taarruzi insansız hava aracı Akıncı ile insansız savaş uçağı Kızılelma aynı uçuşu birçok kez halka açık olarak icra etti. Geçtiğimiz yıl yapılan Teknofest Azerbaycan'da Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın da kokpitinde olduğu MiG-29 savaş jeti ile kol uçuşu icra eden Bayraktar AKINCI, yine Teknofest'te Solotürk, Hürkuş ve Türk Yıldızları akrobasi timi ile kol uçuşları gerçekleştirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdiği 29 Ağustos 2021 tarihinden beri operasyonel olarak başarıyla görev yapan Bayraktar AKINCI TİHA, milli havacılık tarihimizin irtifa rekorunu da elinde bulunduruyor. Milli TİHA Bayraktar AKINCI 21 Haziran 2022 tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı heyetleri huzurunda gerçekleştirilen dayanım, yüksek irtifa ve yüksek hız testleri kapsamında 45.118 fit irtifaya yükselerek rekor kırdı. Bayraktar AKINCI TİHA 6 Şubat 2023'te meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen ardından zorlu hava şartlarında uçarak arama kurtarma, koordinasyon, güvenlik ve hasar tespit çalışmalarında görev yaptı. Depremin hemen ardından uçan tek hava aracı olan Milli TİHA Akıncılardan 9'u deprem sonrası yürütülen faaliyetlerde sürekli uçuşlar gerçekleştirerek etkin olarak görev yaptı.
Bayraktar Akıncı TİHA'ya milli olarak üretilen mühimmatların entegrasyon süreci devam ediyor. Akıncı'nın geliştirme faaliyetleri kapsamında şu ana kadar MAML, mam T, mam C, tolun, teber 82, teber 81, lgk 81, lgk 82, HGK 82, Gökçe Güdüm Kiti, Gözde Güdüm Kiti, kgk 82 SİHA, iha 230 süpersonik füze ve Çakır füzesi başarıyla test edildi. 18 Temmuz'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın huzurunda Baykar'la Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Anlaşmayı Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar ve Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Halid bin Hüseyin El-Bayari imzaladı. Bu kapsamda Bayraktar Akıncı TİHA'lar Suudi Arabistan Krallığı Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde görev yapacak. Bu anlaşma neticesinde Türkiye'nin tek seferde yapılan en büyük havacılık ihracatı gerçekleşti. Baykar, rekabete dayalı bir süreç sonucunda Amerika, Avrupa ve Çinli rakiplerini geride bırakarak Kuveyt Savunma Bakanlığı ile imzaladığı anlaşmayla birlikte 2023 yılına 370 milyon dolarlık Bayraktar TB2 için yapılan ihracat sözleşmesiyle başladı. Romanya'ya gerçekleştirilen ihracatla birlikte Bayraktar TB2 SİHA'lar NATO üyesi 4 ülke, AB üyesi 2 ülkenin envanterine girdi. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynaklarıyla yürüten Baykar, 2003 yılında İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin %82'sini ihracattan elde etti. 2021 ve 2022 yıllarında Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. 2022'de imzalanan sözleşmelerde ihracat oranı %99,3 olan Baykar, 1,18 milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Savunma ve havacılık sektörünün en çok ihracat gerçekleştiren firması olan Baykar'ın 2022 cirosu 1,4 milyar dolara ulaştı. Bayraktar TB2 SİHA için 31 ülkeyle, Bayraktar Akıncı TİHA içinse şimdiye kadar 8 ülkeyle olmak üzere toplam 32 ülkeyle ihracat anlaşması imzalandı.